Malum Marmara bölgesinde meydana gelen üst üste depremler var, İstanbul başta olmak üzere ve bununla ilgili olarak En Yakıt, bu bir reklam değildir kesinlikle. En Yakıt bir bildirim yollayarak dedi ki bölgedeki tüm şarj istasyonlarımız ücretsiz. Bu gerçekten örnek alınması gereken bir davranış. Bunu diğer şarj firmaları ve operatörlerden de bekliyoruz. Böyle durumlarda bu şekilde sıkıntılı olan, milletin, vatandaşın sıkıntıya düşebileceğine inanılan durumlarda insanlara bu şekilde yardımcı olmak şirketler açısından önemli bir sorumluluk bana göre. Gece ne olacağı belli değil. İnşallah hiçbir şey olmaz ama yanınızda nakit para bulundurmayı ve arabalarınızın şarjını yüksek tutmayı lütfen unutmayın. Arabada yatmak gerekirse eğer arabanızda enerjinizin olması çok önemli olacaktır. Bu videoyu paylaşmayı ve yayılmasını sağlamayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın. Ülkemize geçmiş olsun.